Aa, bomboş.
Neyi, neyi giymiş?
Yırtık.
Ne yırtık?
Bu penye.
Yo.
Vallahi yırtık arkadaş.
Arkadan elleme, büyütme onu.
Büyütmedim ya.
Ha, büyütürsün ki iyice.
Vallahi.
Anne bak kocaman açarsın. Koca bir yırtık olur. Survivor'daki gibi yırtık yırtık giyerim.
Aa,
Öyle seviyorum. Niye anne?
ne bileyim ben. Anormalsin o zaman. Normallik mi bu?
Yırtık modası var ya.
Hiç böyle bir moda yok.
Var.
Ya burada oturalım, esiyor.
<laughs> Ha?
Ne? Burada oturalım.
Hadi otur. Hiç kahve mavi de içer misin? Yapalım mı?
Yaptım. Şimdi iş.
İstemem, istemem.
Ben de yaptım içtim. Sen deyince ki ben...
Misafirleri geldi. Durmuyor ki, hep bir çan çan var bak. Ah, ah, bir tane daha güzellik geldi. Ha, bakayım ona. Bak bak, kim gelmiş?
Bak, bak.
Bak, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhabalar. Hoş bulduk.
Sen ne yapıyorsun be?
Çok tatlı değil mi?
Çok.
Saymayı unutmamış ya. Bir gördü, bir çıldırdı, bir çı- anlatamam sana.
Hadi. Bak, ay çok akıllı kız bunlar.
Tekmeler atıyor, kucağına atlıyor.
Çok akıllı.
Ay Şelalecim, aynı Aydın sen.
Aydın'a nasıl gülüyor. Hadi.
Çok benziyorsunuz vallahi.
Evet, benziyorsun.
Benziyoruz. Herkes öyle diyor.
Benziyor.
Benziyor muyuz hakikaten?
Benziyor.
Benziyorsunuz, evet.
Vallahi sizi takdir ediyorum. Biraz çevreye de yansıtsanıza.
Ne?
Niye?
Anne evlat ilişkilerini. <laughs>
E işte.
Vallahi.